Okula giden çocuğu olan anne ve babalar dikkat. El ayak ağız hastalığında vakalar arttı, hastaneler doldu. Peki nedir bu el ayak ağız hastalığı? Çocuklar arasında nasıl bulaşır? Tedavi yöntemleri nelerdir? Tüm merak ettiklerimizi bugün çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Turgay Baz'a soruyoruz. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhaba. Bugün son günlerin yaygın hastalığı el ayak ağız hastalığını konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Çocukların doktor amcası, Bursa'nın sevilen hekimi, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Turgay Baz bizimle. Hocam hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de iyisiniz umarım.
Teşekkürler. Biz de istediğimiz gibi son zamanların yaygın hastalığı mevcut. El ayak ağız hastalığı nedir hocam? Neden bu kadar yaygın bu hastalık?
Yani şöyle, çocuklarda döküntülü hastalıklar çok çeşitli. Erişkinlere göre daha fazla görüyoruz. Bunların arasından el ayak ağız hastalığı sadece bir tanesi. Yani aşılardan dolayı daha önce çok sık görülen kızamık, kızamıkçık gibi, su çiçeği gibi döküntülü hastalıklar şimdi daha az görülüyor. O yüzden el ayak ağız hastalığı aslında onlara göre eskiden daha azken şimdi onların yokluğundan dolayı daha dikkat çekici şekilde çoğalmaya başladı. Daha doğrusu göze batmaya başladı diyelim. Bir virüs hastalığı, daha çok enterovirüs dediğimiz bağırsak virüslerinin yaptığı bir hastalık. Birçok çeşidi var ama en çok neden olanlar Coxsackie 16 dediğimiz bir virüs. Bir de enterovirüs, özellikle 71 biraz daha ağır seyirlidir. Bunların sebep olduğu bir viral enfeksiyon.
Hı hı. Özellikle ilkokul çağındaki çocuklarda daha mı sık görülüyor hocam?
Evet, yani 2 ile 5, 2 ile 10 yaş arasında daha sık görülür. Erişkinlerde de görülür ama nadirdir.
Hı hı.
5 yaş civarı daha bir artış gösterir vakalar.
Sıklıkla görülüyor.
5-10 yaş arası daha da artar. Çünkü anneden geçen maternal antikor dediğimiz koruyucu antikorlar bir süre çocuğu da korumaya yeterli oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak her yıl risk artıyor. Yani mesela ilk bir yılda, 2 yılda o antikorlar çocuğu korurken işte %10 risk varsa sonra 20 oluyor, sonra 30 oluyor.
Hı hı.
Örneğin 5 yaş civarına geldiğinde %50'ler civarına ulaşıyor bu yakalanma ve yakalandığı zaman hastalığı geçirme potansiyeli diyelim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi bizim sınıfta çocuğum birinci sınıfa gidiyor. Şu ana kadar 4-5 çocuğumuz bu hastalığa yakalandı. Zannediyoruz ki bulaşıcı. Bulaşıcı değil mi hocam? Ve nasıl bulaşıyor bu hastalık çocuktan çocuğa?
Evet. Bulaşıcı. Genelde döküntü hastalıkların hepsi hemen hemen bulaşıcıdır.
Ve solunum yoluyla bulaşır çoğu. El ayak ağız hastalığı aynı enterovirüsleri olduğu için, yani bağırsak virüsleri olduğu için aynı zamanda fekal oral yolla da bulaşıyor. Yani dışkı yoluyla da bulaşıyor. Ağızdan işte akan salyalardan bulaşabiliyor. Yine o salyalardan işte cisimlere bulaşıp o cisimlerin ortak kullanılmasından yine bulaşabiliyor. Okullarda örneğin silgisini kullanan çocuk örneğin işte ağzını silip elini silgiye dokundurduğunda ya da kaleme. Bir başka arkadaşı işte silgisini alıp kullandığında o silgiden eline, elinden ağzına, bu şekilde bulaşlar olabiliyor. Yani okullardaki salgın dememizin asıl sebebi bu. Yakın temas ve ortak kullanımdan kaynaklanıyor. Bir de şu an belki mevsimi değil ama gerçi kapalı havuzlar açık olmaya devam ediyor ama daha çok yazın veya sonbahar gibi havuzlarda da özellikle işte hastalığı geçiren çocuklarda ister semptomatik ister presemptomatik, yani daha belirtilerin ortaya çıkmadığı ama bulaştırıcılığın başladığı veya <clears throat> çocuğun ateşli döneminin geçtiği, işte kendi döküntülerinin falan azaldığı bir dönem, iyileşme dönemi. O dönemde de yine virüslerin saçılmaya devam ettiğini biliyoruz. Dolayısıyla havuzda da eğer enfekte birisi o havuzu kullanmışsa çocuklara bulaşma ya da kişilere bulaşma ihtimali var.
Evet, aslında gördüğümüz gibi bulaşma olasılığı çok sık ve o yaştaki çocuklar zaten hijyenik kurallarını çok bilmedikleri için ve ortak kullandıkları alan dediğiniz gibi silgi, kalem, defter gibi ortak olduğu için çok rahat, çok kolay bir şekilde bulaşabiliyor.
Ya da oyuncak, onu söylemeyi aslında atladık.
Değil mi?
Çocuklarda en çok hani okul çağı çocuklarında da oluyor ama hani 2 ile özellikle 5 yaş arasında oyun dönemi ve o dönemde oyuncaklar da çok bulaşta önemli, bulaştırıcılıkta.
Evet.
Bu AVM'lerde vesaire oyun alanları, işte o kumlar vesaireler oluyor.
Evet.
<laughs> Onlarda da yine hasta bireylerden öncelikle oyuncaklara, sonra da onlarla temas eden çocuklara bulaşabiliyor.
Hı hı. Rahatlıkla bulaşabiliyor. Çocuklara. Evet. Peki belirtileri nelerdir hocam? Şimdi sınıflarda çok kişi yakalandı bu hastalığa. Bizim de çocuğumuz yakalandı mı yakalanmadı mı diye tabii ki de endişe duyuyoruz. Nasıl anlayacağız? Nasıl belirtileri?
Şimdi çok tipik zaten adı el, ayak, <laughs> ağız hastalığı. Yani döküntülü hastalıkların her birinin kendine ait bir takım karakteristik özellikleri var. Yani örneğin bir kısmı Yüz bölgesinden başlayıp bütün vücuda yayılır. İşte döküntülerin birleşme eğilimi ya da tek tek olması, işte bazısının sadece kırmızı leke, makül dediğimiz sadece kırmızı leke, bazılarında sivilce gibi bir küçük şişlik, papül dediğimiz, bazılarının işte bunun içinin sıvı dolması, vezikül diyoruz ona. Sonra bu vezikülün, parlak vezikülün bir süre sonra kirli beyaz haline gelmesi, buna püstül diyoruz vesaire. Yani birçok çeşidi var döküntülerin. Bazı hastalıklar için bu döküntüler tipik oluyor. Tabii bunların şeyleri, mevsimleri, çocuğun yaş grubu uyuyor mu uyumuyor mu? Örneğin bazı hastalıklar var. Mesela 5. hastalık diyoruz. Okul döneminde daha sık gördüğümüz, hatta geç okul döneminde daha sık gördüğümüz bir hastalıktır. 5. hastalık. O da bir virüs hastalığıdır. İşte onda mesela yanakta tokat yemiş gibi bir manzara görülür, böyle kızarık. Sonra bütün vücudunda işte retiküler böyle ağası kırmızılıklar görülür. Şimdi bu kişi de mesela bu çocukta hani 6. hastalık düşünmeyiz. Neden? Çünkü 6. hastalık genellikle 6 ay ile 2 yaş arasında görülür karakteristik olarak. Ve şeyi de çok farklıdır. Yani 5. hastalıkta örneğin ateş daha geri plandayken 6. hastalıkta o 6 ay 2 yaş arasında olan 6. hastalıkta ateş çok ciddi şekilde yükselir. İlk 3 gün hatta 39-40 dereceleri bulur. Çocukta başka hiçbir bulgu yoktur. Bir türlü ateş düşürülemez. Doktorlara gidilir. 3 gün sonra ateş birdenbire düşer ve vücudunda kızarıklıklar çıkar. Mesela bu bunun için tipiktir. Gelelim el ayak ağız hastalığına. Öncelikle ağız içerisinde farenks dediğimiz boğazın arka kısmında kırmızılıklar şeklinde başlar. Bu arada ateş tabii ki olabilir. Bu kırmızılıklar daha sonra hem artar, sayı olarak artar, hem de vezikül dediğimiz içi su dolu kabarcıklara dönüşmeye başlar. Aynı zamanda dilin üzerinde, yanakta aft dediğimiz küçük ülserasyonlar görülür. Ağız kenarında yine uçağa benzer lezyonlar ortaya çıkar ve çok ağrılı lezyonlar olduğu için de çocuk yemeden içmeden kesilebilir, iştahı kesilir, ağızdan salya akmaya başlar. Ciddi miktarda salya, sürekli elinde peçeteyle, mendille dolaşır çocuk veya işte öğretmeni ya da ailesi. Daha sonra <clears throat> 2-3 gün geçtikten sonra yavaş yavaş vücudun diğer kısımlarına da yayılabilir. Ama en tipik olanı ağız kenarı, ağız içi, avuçların içi, ayalar yani.
Bir de ayak tabanında görülmesi çok tipiktir. Yani başka hiçbir döküntülü hastalıkta hemen hemen görmeyiz. En çok buralarda görülür ama atipik olarak bazen işte omuzdur, kalçadır, genital bölgelerdir. Buralarda da bazen dirsekler, dizler, kıvrım yerleri, buralarda da gördüğümüz olur bunları.
Evet, yani bu şekilde değerlendiriyorsunuz. Peki tedavisi nasıl yapılıyor hocam?
Tedavisi yani bu virüse spesifik bir tedavi yok. Aslında birçok virüs hastalığında olduğu gibi bunda da özel spesifik bir ilaç yok. Semptomatik tedavi diyoruz, destek tedavi diyoruz. İşte ağzındaki o yaraların ona verdiği rahatsızlığı ve ağrıyı rahatlatmak için bir takım ağız spreyleri, boğaz spreyleri kullanılabilir. Ateşi ve ağrıları için yine ateş düşürücü ağrı kesiciler kullanılabilir. Eğer uzun sürer bu ağrılar ve çocuk işte 3 gün, 4 gün, 5 gün ağzına hiçbir şey koyamıyorsa belki yatış düşünülüp damardan sıvı takviyesi yapılabilir. Yani destek tedavi, kendine ait bir tedavisi yok. Zaten kendini sınırlayan ve aşağı yukarı bir hafta içerisinde de kendiliğinden iyileşen, selim bir hastalıktır. Bulaştırıcılığı ama biraz uzun sürebiliyor bazen. Yani döküntüler çıkmaya başladıktan sonra bir hafta 10 gün sonra da azalarak, yani oranı, risk oranı azalarak bazen 2-3 haftayı bile bulabiliyor.
Evet.
Ama tabii daha az oranda. En sık bulaştırıcılık ilk bir hafta içerisinde oluyor.
Evet. Şimdi bulaş oranı çok yoğun oluyor. Bu el ayak hastalığından korunmak için de nelere dikkat etmeliyiz diye soracağım ama çok da fazla dikkat edemeyeceğiz galiba.
<laughs> Yani şöyle, belki üzerinde aşı çalışmaları devam ediyordur ama aşı gerçekten birçok işte kızamık gibi, kızamıkçık gibi, su çiçeği gibi döküntülü hastalıkların şeyini çok düşürdü, oranını çok düşürdü. Yani virüsler için çok etkili bir ilaç ve tedavi olmadığı için aşı daha ön planda ama henüz el ayak ağız hastalığı için FDA'den onay almış bir aşı yok. Üzerinde çalışmalar devam ediyor. Burada tek yapabileceğimiz şey işte hastalığın bulunduğu ortamdan uzak durmak. Burada tabii şöyle, bir sınıfta bir çocukta el ayak hastalığı varsa diğer çocukların okula gelmemesi gibi bir durum düşünülemeyeceği için hani o çocuğa belki bir istirahat sağlanıp evde o süreci geçirmesi istenebilir. Diğer çocuklara bulaşmaması için. Ama zaten bu dışta yani deride görülen belirtiler ortaya çıkmadan evvel boğazda ve ağızda başladığı için o dönemde daha hastalık belirti vermeden hani diğer arkadaşlarını da bulaştırmış olabiliyor.
Burada yapılabilecek en önemli önlem, alınabilecek en önemli önlem sizin de az önce söylediğiniz gibi hijyendir. Yani el yıkamayı çok önemli ve doğru bir şekilde el yıkamayı çok önemli anlatmamız gerekiyor çocuklarımıza. Az önce ne dedik? İşte bir çocuk kalemini elledi diyelim ki, kalemine dokundu. İşte o kaleme bulaşan virüsü bir başka arkadaşı işte emanet aldı, o kalemi kullandı, ondan bulaşabilir. Burada ya çocuğa bu bilinci verip yanına bir dezenfektan verilebilir. Örneğin bir başkasının eşyasını kullandığında hemen arkasından o dezenfektanla ellerini dezenfekte etmesi istenebilir. Bunu ciddi alışkanlık haline getirir ve unutmaz çocuk. Ya da işte el yıkama. Ama dezenfektan daha mantıklı bir çözüm gibi görünüyor. Çünkü sınıfta işte her dokunduğunda o bilince de ulaşmak kolay değil. Hem de sürekli izin isteyip lavaboya gidip elini yıkaması da çok mümkün olmayabilir. Evet, dezenfektan daha mantıklı gibi görünüyor.
Daha pratik gibi görünüyor.
Aynen.
Peki şimdi beslenmeye de çok önemli. Buna da dikkat çekeceğiz. İlkokula giden çocuklarımız nasıl beslenmeli? Biz anne ve babalar olarak nasıl kontrol etmeliyiz bu konuda?
Beslenme her dönemde önemli. Yani erişkin döneminde de önemli. Ancak tabii ki çocukluk döneminde hem 0-2 yaş arası hem işte oyun dönemi dediğimiz 2-5-6 yaş arası hem de okul dönemi dediğimiz 6 yaş sonrası büyümenin hızlı olduğu, enerjiye çok daha fazla gereksinim olduğu bir dönem.
Hı hı.
Bu dönemde daha da dikkatli davranmamız gerekiyor. Bu dönemde bizim tabii ki en büyük handikapımız da çocukları sağlıklı beslenmeye ikna etme problemi.
Hı hı.
Yani bütün annelerin özellikle şikayetçi olduğu konu bu.
Evet, ne yazık ki.
Burada tabii davranışsal yaklaşımlar çok önemli. Yani her şeyin bir kursu sertifikası var ama anne babalığın bir kursu sertifikası yok. Aslında bir şekilde anne baba olmadan önce hazırlanmalı buna diye düşünüyorum.
Değil mi? Kesinlikle.
Yani çocuklar direkt mesajlardan çok hoşlanmıyorlar.
Hı hı.
Bu faydalı, bunu ye. Mesela bu mesajdan hoşlanmıyorlar çocuklar.
Hı hı.
Dolaylı mesajlarla ya da örnek olarak örneğin yemesi gereken bir şeyi çocuk kendisi yemiyor. Yanındaki arkadaşı yiyor. O ona bakarak yiyebilir. Anne ona ye dediğinde yemediği bir şeyi arkadaşı yiyorsa çok daha kolaylıkla benimseyip yiyebiliyor. Ona mesaj verme amaçlı şunu bile dememeli anne yani. Bak arkadaşın ne güzel yiyor, hadi sen de ye.
Hı hı.
Yanlış bir mesaj.
Kıyaslamayacağız.
Aynen. Sadece şu yapılabilir. Hiç kendi çocuğuna sanki mesaj vermiyormuş gibi, aa ne kadar güzel yedin, aferin sana deyip diğer çocuğu takdir etmek yeterli.
Hı hı.
Arkası, çocuk bundan anlayacaktır.
Çocuk buradan anlayacaktır zaten.
Ve birçok çocukla karşılaşıyoruz öyle bize getirilen. Hayatta annenin yediremediği ya da birincil bakan kişinin yediremediği bir şeyi bir bakıyorsunuz teyze yedirebiliyor ya da bir komşu yedirebiliyor. Misafir gittiği bir yerde sanki daha önce annesi hiç ona vermemiş gibi <laughs> saldırabiliyor. Annesi hatta mahcup olabiliyor falan. Ya bunu yemezdi hiç, nasıl yedi falan diye.
Hayret ediyoruz.
Yani zorluğunu anlatmak için söyledim. Çünkü anlatacağımız teorik şeyler biraz da çocuğun uyum göstermesiyle mümkün olacak. Burada davranışsal yaklaşım çok önemli. Her yaş için geçerli olan bir denge var. İşte o okul yaşındaki çocuklar için de geçerli. Özellikle de enerji ihtiyacı çok olduğu için bu enerjiyi tek bir kaynaktan değil de değişik besin gruplarından alması çok önemli. Çünkü olay sadece enerji değil. Yani siz bir besin aldığınız zaman ondan hem kalori almalısınız hem de içerisinde bir takım proteinler olmalı. Hem içerisinde yağ içermeli, işte protein olmalı vesaire ya da mineraller dediğimiz işte mikro besinler dediğimiz eser elementler olmalı. İşte çinkosudur, selenyumudur vesaire. Bunları farklı farklı besin gruplarından alıyoruz. Ama şunu söyleyebiliriz özet olarak en çok tüketilmesi gereken yani grup karbonhidratlar dediğimiz grup %50'sini oluşturmalı. Özellikle büyüme çağında bu büyüme için gerekli enerjiyi sağlaması için gerekli kaloriyi almak açısından en çok karbonhidratlar. Karbonhidrat deyince ne aklımıza gelmeli? İşte tahıllar tabii ki ön planda. İşte buğdaydır, arpadır, çavdardır, yulaftır vesaire gibi tahıllar. Yalnız bu tahılları tüketirken özellikle de ekmek ya da hamur işlerinde bizim rafine un kullanmamamız çok önemli. Çünkü rafine un dediğimiz şey buğdayın kepeğinden arındırılmış, tohumundan ayrıştırılmış sadece nişasta içeren kısmıdır. Ve glisemik endeksi de çok yüksektir. Çocuğun ileride obezite ya da işte insülin direnci gibi metabolik sendromlara yakalanması için birebirdir. O nedenle tüketirken tahılı tam tahıl olarak tüketmek çok önemli. Tahılın dışında tabii karbonhidratlar mesela patates gibi, havuç gibi kök bitkilerinde bulunur, bakliyatlarda bulunabilir. Yani karbonhidratlar ana şeyi, iskeleti şey yapmalı, oluşturmalı.
Bunların pişirme yöntemleri de çok önemli değil mi hocam? Yani patatesden kasıt bir patates kızartması mı yoksa fırınlanmış ya da tencere yemeği mi?
Şimdi oraya girersek hiç çıkamayız. <laughs> Evet, yani besinin doğru besin olmasının yanı sıra doğru hazırlanması da çok ayrı bir olay tabii. O da ayrı bir röportaj ya da program konusu olabilir.
Başlı başına bir konu olabilir.
Bunun dışında yağlar çok önemli çocuklar için. Tabii burada da yine sağlıklı yağlar. Bizim altın şeyimiz, standardımız mı derler? Tabii ki zeytinyağı. Zeytinyağı dışındaki diğer yağlardan hani hayvansal yağlar toplam enerjinin %10'u kadar maksimum, yani en fazla olabilir. Ama margarin tarzı trans yağ içeren şeyleri, ürünleri tüketmemek lazım. Paketli ürünlere kesinlikle alıştırmamak lazım. Katkı maddesi içeren. Onun dışında yine sebze meyveler tabii çok önemli.
Tabii, mevsiminde.
Sebze ve meyvelerde evet mevsim meyvelerinden ve sebzelerinden tüketmek çok önemli. Hem içerisinde az da olsa kalori içeren, az da olsa protein içeren ama daha çok da bizim vücudumuzun özellikle de metabolizmanın ihtiyaç duyduğu işte mikronutrientler dediğimiz şeyler, eser elementler, işte selenyumu, çinkosu vesaire, demir gibi bunları tüketmemiz gerekiyor. Bir de bunların içerisinde liflerin bulunması bizim açımızdan çok önemli. Bu hem bağırsak sağlığı açısından çocukları kabızlıktan koruma, hem bağırsak sağlığından kaynaklı bağışıklık sistemimizin de sağlam olması için gerekli besinlerdir lifler.
Evet, bu mesajlar gerçekten.
O lifler özellikle de mesela bağırsaklarda bizim yararlı bakteriler dediğimiz bakterilerin beslenmesi için de gerekli. Onların besini o. Yani o yararlı bakteriler onlarla besleniyorlar. O yüzden lif tüketimi de çok önemli.
İnsan vücudunun ikinci beyni derler ya bağırsakları için, sanırım buradaki öneminden kaynaklanıyor.
Evet. Çok doğru. Birinci sıraya koymaya çalışanlar da var yani.
Şimdi hocam. Evet, değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Evet, güzel mesajdı. Şimdi boy uzamasına yardımcı faktörler var mıdır hocam, yoksa bu iş tamamen genetikle mi ilgilidir?
Yani %90 genetik diyebiliriz. Hatta işte bir anne ya da babanın çocuğunun boyunun ileride maksimum ne kadar ya da minimum ne kadar olabileceğine dair hesaplamalar yapılmıştır. İşte kız çocuğuysa ona göre, erkek çocuğuysa ona göre. Kalan %10'luk kısmında belki beslenmenin bir rolü var. Hatta pratik hayatta da baktığınız zaman hani bazı çocuklar bakıyorsunuz hiç itiraz etmeden her şeyi gayet güzel yiyorlar ama minyonlar yani ufak tefekler, büyümüyorlar.
Evet.
Anne baba bunu sorun ediyor. Aslında çocuğun eğer gerekli olan besinleri alıyorsa bunu sorun etmemesi lazım. Yani neden çocuğumuz zayıf kalıyor, sıska kalıyor diye. Biraz genetiğin bunda şeyini kabul etmek lazım, boynumuzu büküp.
Ama tabii ki işte az önce söylediğimiz dengeli beslenme o kalan %10'luk kısmına katkıda bulunabilir. Yani gerekli vücudun büyümesi için gerekli vitaminleri, mineralleri, kaloriyi alıyorsak o %10'luk kısmında bize düşen işi yapmış oluruz. Bir de tabii egzersiz çok önemli. Yine o %10'luk kısmında özellikle boy uzatan egzersizler, sporlar yapılırsa.
Zıplamalı, basketbol gibi.
Evet, bunlar mesela ne kadar fark eder? 3-5 santim kadar fark ettirebilir. Ama asıl %90 genetik.
Genetik.
Birçok şey oluyor işte eczanelerde de satılabiliyor ya da aktarlarda da satılabiliyor.
Evet, çok görüyoruz.
İşte boy uzatan şey işte ilaç geldi ya da takviye geldi vesaire diye.
Sosyal medyada özellikle.
Yani bunlara biraz ticari şeyler olarak bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Evet, buradan da bu önemli mesajı vermiş olalım. Hocam benim sormayı unuttuğum, akıl edemediğim, sizin vermek istediğiniz mesajlar varsa buradan tüm izleyicilerimize, annelere, babalara son olarak ne söylemek istersiniz?
Valla benim en sık karşılaştığım şikayet bebeklerin, çocukların iştahsızlığı olduğu için onunla ilgili mesaj vermek istiyorum. Aslında az önce verdim o mesajı da tekrar etmek istiyorum. Anne, babalar lütfen ya da bakanlar, çocuğa bakanlar lütfen çocuğunuzun yakasından düşün. <laughs> Yani eğer çocuğunuz uzaydan gelmediyse, bizim neslimizden değil de başka bir cins veya başka bir türse onu bilmem. Oturup araştırmak lazım. Ama eğer insansa, bizim içimizden çıktıysa, bizden çıktıysa bu çocuklar için yemek yedirme konusunda herhangi bir efor sarf etmeye ihtiyaç yok. Onlar kendi ihtiyaç duyduklarını hissettiklerinde zaten yiyecekler. Ha, burada az önce söylediğim gibi ama dengeli beslenmeler açısından yönlendirmeler yapılabilir. Ama şunu da yesin, bunu da yesin diye. Çünkü alternatif birçok besin grubu var. Yani siz proteini etten veremiyorsunuz, et yemiyor diye kendi kendinizi kahrediyorsunuz. Yemeyebilir, bir süre yemeyebilir. Hatta ömrü boyu sevmeyebilir. Ama bir yumurta da örneğin 30 gram etin verdiği proteini verebilir, enerjiyi verebilir. Ya da yumurtayı haşlama sevmez de işte ne derler sahanda şeklinde sever, omlet sever.
Omlet sahanda.
Ya da eti illa şey içerisinde, sulu yemek içerisinde sevmeyebilir. Birçok insan sevmeyebilir. Onu köfte yapar yedirirsin. Köfte sevmiyorsa sağlıklı ve güzel yapılmış bir lahmacun da aynı işi görebilir. Yani biraz Yaratıcı olmak, evet, alternatif besinlerle ve çocuğa asla dediğim gibi direkt mesajlarla şey yapmamak lazım, yaklaşım göstermemek lazım. Ama kilit cümle ya da anahtar cümle yakasından düşün.
<laughs> Bu mesajı da iletelim.
Rayına oturacaktır mutlaka.
Çünkü yemek sorunu gerçekten ciddi, ileride psikolojik problemlere de neden olabilecek bir kaygı da yaratabilir çocuklarda. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.